Merhaba sevgili dostlar. Yeni Honda C R V'yi görmeye geldik. Bakın. Honda showroom'unda C R V'yi arkadaşlar inceliyoruz. Ee, güzel bir ön panjur olmuş arkadaşlar. Çok tatlı. Önde led, led ışıklar var. Hibrit olduğunu gösteren amblemimiz var. Çok güzel olmuş. Zaten arkadaşlar bundan sonra, e, Honda ailesi bu panjuru kullanmaya da, e, kullanmaya başladı ve artık bundan sonra bunu kullanacak. Bakın, e, yan sinyal ayla aynamız uzamış. Plastik parçanın üzerinde arkadaşlar. Yine iki yüz otuz beş altmış on sekiz ebatlarında çok konforlu lastiğimiz de çok yakışıklı bir jantımız var. Ben jantı çok beğendim. Aracın arkadaşlar ebatları da önceki, e, C R V'ye göre yaklaşık olarak altmış milimetre uzamış. Bu da aracın, e, daha konforlu olmasına tabii, e, sebep oluyor. Yol tutuşunu da etkiliyor. Yine arkada arkadaşlar arka, e, tasarımda bak, bakarsak, e, yine X C doksana, X C altmışa benzeyen önceki Accord'ların görüntüsü devam ediyor. Yani tasarım olarak arka tarafın çok değişmediğini söyleyebiliriz ama, e, bagaj kapağında arkadaşlar, e, bastığı zaman otomatik kendi kapanma özelliği olan, e, bagaj kapağı koymuşlar. Bu güzel bir şey. İşçilikte arkadaşlar biraz daha göze batan bir kalite, e, var. Önceki C R V'lere göre. Bagaj derinliği çok fazla değişmemiş arkadaşlar ama işçilikte göze batan bir, e, güzellik, bir kalite var. Bu araba arkadaşlar şu an sadece iki sıfır, e, motor seçeneğiyle geliyor, satışa sunuluyor. Hibrit motor ve fiyatı üç milyon. Yani önceki, yani daha doğrusu şu an devam eden C R V'lerle, e, arasında arkadaşlar bir beş yüz bin liralık bir fark var. Değer mi? E, bence hibrit motor ve daha güçlü bir motor için değer arkadaşlar. Çünkü öncekiler, e, bir beş, e, motor ve turbo ama tabii, e, yetkililer bir beş turbonun da geleceğini söylüyorlar, söylüyorlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu anda iç, içini gö-, gösteriyorum size, ön konsolu. Ön konsol arkadaşlar, e, Civic'le başlayan akım, e, burada da devam etmiş. Muhtemelen Accord'da da bu, e, yer alacak. Direksiyon, e, çok has, çok hoş olmuş arkadaşlar. Şeye, yine direksiyonda, e, direksiyon ısıtma butonlarımız var. E, ses kontrolleri, e, bakın, e, hava çıkışları arkadaşlar çok tatlı olmuş. Yaklaşık on inç büyüklüğünde bir, e, ekranımız var.
Bakın şarj üniteleri, e, kablosuz şarj üniteleri arkadaşlar. Yine e, vites göstergelerimiz, vites, e, vites butonlarımız. Aracı arkadaşlar yeterince saklama gözüyle koymuşlar. Yani aracın içerisi çok ferah. Zaten altmış milimetre daha büyüdüğünü söylemiştik. Gayet büyük bir kol dayama ve gayet büyük bir e, iç hacmi var arkadaşlar. İki adet büyük bardak koyma e, göz, gözümüz var. Yine torpido gözümüz gayet büyük. Bakın arkadaşlar hani e, kapı açma düğmeleri veya işte o kenarlıkla falan çok hoş olmuş. Yani deri kalitesi de çok güzel olmuş. Göze batan bir kalite var araçta. Ve arkadaşlar kasanın yani e, ebatların büyümesine paralel olarak da iç hacmin de rahat e, daha büyüdüğünü söyleyebiliriz. Bakın Civic'teki gibi hava çıkışları ve e, tuşlarımız mevcut. Arkayı göstereyim arkadaşlar size. Arka taraftan da yine e, arka koltuğa oturalım. Bakın arkadaşlar e, ön koltuk, ön koltuk çok uzun boylu birinin ayarına, e, oturma düzenine göre ayarlanmış ve e, buna rağmen arka taraf hala çok ferah. Yani önceki C R V'den e, bariz büyük olmuş arkadaşlar. Sadece uzunluk itibariyle değil, genişlik itibariyle de büyümüş araç. Yani diz mesafesi oldukça iyi. Yine yukarı arkadaşlar öncekilerde olduğu gibi e, komple cam tavan koymuşlar ve bir tanesi sunroof şeklinde açılıyor arkadaşlar. Bakın çok tatlı. Yani öne burada arkadan bak, öne bak doğru baktığınız zaman e, Civic gibi aynı aynı Civic'teki dokunuşlar burada da var arkadaşlar. Hatta yeni gelecek Accord'da da arkadaşlar bu dokunuşlar mevcut. Bakın diz mesafemiz çok iyi. Yine arka tarafta hava çıkışlarımız e, ve şarj ünitelerimiz var. E, yeterli saklama bölümlerimiz var arkadaşlar. E, kapıdaki deri, deri ve arkadaşlar piyano bilek e, kenarlıklar çok tatlı olmuş. İçerisinde e, gümüş gri görünümlü parçalar var. Çok hoş olmuş. Gerçekten yani göze hoş gelen bir e, hafif bir premium dokusu var. Ses çıkışları, çıkışları çok güzel arkadaşlar. Yani araca oturduğunuz zaman böyle içinizi böyle bir kasvet kaplamıyor. Bir ferah bir ortamda hissediyorsunuz kendinizi.
Yine arkadaşlar dışarıda e, ön çamurluktan arka çamurluğa kadar giden, giden plastik parçalar mevcut. Araç güzel arkadaşlar. Tek olumsuz tarafı iki sıfır motor olması. Ama öyle zannediyorum ki e, bir beş turbo seçeneğiyle de satışa sunulacaktır. Hoşça kalın, Honda ile kalın.